Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Asphalt dokuz oynayacağız. Kısaca Asphalt dokuz yani araba oyunu. Zaten araba oyununu bilmeyen yoktur yani. Çok saçma oldu bu da. Yani ilk oyuna e, birinci levelden başlamak istedim. Sizler için videosunu çekmek istedim. Daha fazla Asphalt dokuz videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın. İsterseniz ilk e, yarışımıza geçelim. Yarış mı yapacağız bu arada, hiçbir fikrim yok. Yani oyuna başladıktan e, hazırlık maçından sonra bu videoyu çekiyorum zaten. Hazırlık maçını yaptım. Evet. Mitsubishi ile oynayacağız galiba. Arabamızın ismi. Güzel güzel B M W'ler, Mercedes'ler falan var ama tabi alamıyoruz şu anlık. Şu anda e, sadece elimizde bu araba var. Kıymetini bileceğiz. Evet, ilk defa oynayacağım bu arada Asphalt dokuzu. Yani ben de merak ediyorum. Bakalım. Evet, yarış yapacağız. Üçüncü olmamız lazım en kötü. Evet, yarış başlıyor, çok heyecanlı. Evet, başladık arkadaşlar. Ee, zaten klasik olarak A S D falan tuşlarıyla oynanıyor. Bunu da bilirsiniz de zaten. Boşluk tuşuyla da nitroyu kullanabiliyoruz. Evet, oyunu yeni şey yaptığım için zaten yine gösteriyor bunları. Drift yapmak falan var. Çok güzel şeyler yapıyor. Dur, çarptım, çok kötü oldu bu. Evet, daha acemi şoför olarak gidiyoruz. Pek fazla iyi oynayamıyoruz ama tabii üçüncü olacağımıza inanıyorum. Şu anlık driftlerim kötü ama idare ediyoruz. Evet. Şu anlık kaçıncı gidiyoruz? Beşinciyiz. Yok, altıncıymışız. Tamam. Güzel. Dördüncüyüz. Üçüncüyüz. İkinciyiz. Bir saniye, drift yapamadım. Birinci gidiyoruz. Güzel. Evet. Kısa sürdü zaten maç. Birinci bitirdik. Yani zaten ilk şeyler, yarışlar, e, kısa sürüyor. Bu arada ben neden maç diyorum ki? Yarış yapıyoruz burada. <laughs> Saçma oldu. Evet. Level ikiye geçeceğiz. Güzel. Bu arada şunu da yükseltebiliyormuşuz. Ama nasıl yükselttiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Oynayanınız var, varsa arkadaşlar aşağıdan yazabilirsiniz. Ha, şuradan yükseltiyoruz galiba. Oo, motor gücünü falan yükseltebiliyoruz. Bak bu iyiymiş. Birinci aşamayı yükselttik. İkinci aşamaya yükselttik. Üçüncü aşamaya yükselttik de para gidiyor bu arada. Sağ taraftan. Sağ üst taraftan. üç level yeter herhalde. Mitsubishi ile yeniden oynayacağız. Bu arada arabanın ismini yanlış söylemiyorum değil mi? Aynen, Mitsubishi.
Şurada göstereyim arkadaşlar. Camaro var. Camaro da yine güzel araba. Ee, başka ne araba var? Z dört L C I var. Leaf var. Leaf'ın şeyi, şekli güzelmiş bu arada. Spor araba var. Nismo var. Diye gidiyor. En sonda ne var abi? Furai var. Şunlar kilitli, Furai var ondan önce. Evet, bakalım ileriki yarışlarda, e, arabaları alabileceğiz mi? Ben de çok merak ediyorum. Şimdi maça, maç diyorum hala, yarışa Mitsubishi ile geçelim isterseniz. San Francisco'da hükmet. San Francisco'ya hükmetmek. Evet, okuyamadım. Neyse. Hadi bakalım, inşallah güzel bir yarış yeniden çıkartırız. Yarış hedefleri üçüncü veya daha iyi konumda bitir. Tek hedefimiz bu, bu bugünlük. <laughs> Çok iyi. Evet, yarış başlıyor. Hadi bakayım. Geliyoruz. Nitro'ya basmadan drift yapmam lazım. Aynen. üç yüz altmış yapmak için mi? Oha, üç yüz altmış da varmış. Of. Abi bunu ilk defa denedim. Bayağı güzel oldu. Birine de çarptık hatta. Şimdi öleceğiz. Çok fena kötü kullanıyoruz arabayı. Aslında güzel kullanıyoruz ha. Milleti ezip geçiyoruz. Kardeşim önümden çekilsene. Her yere çarptım senin sayende. Evet, drift yapmayı anladım. Şimdi bir üç yüz altmış denesem olur mu? Yok, olmaz herhalde. Şu anlık olmaz. Şöyle gidelim. Solda da zaten arkadaşlar harita var. Görüyorsunuzdur. Abi bayağı sevdim ben bu şeyi ya. Asphalt dokuzu. Biraz da çarpmadan oynasam güzel olacak. Nitro'yu kullandım full. Eskiden N F S falan oynuyordum arkadaşlar da. Evet, birinci bitirdik, güzel. Yani N F S'de alışıktım. Bayağı da iyi oynardım N F S'yi. Tabi isterseniz N F S'de çekebilirim arkadaşlar. Aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi Asphalt dokuza geçtik. Bakalım neler yapacağız. Devam ediyoruz. İsterseniz Mitsu-, Mitsubishi'yi bir yükseltelim. Abi arabanın ismi çok değişik ya cidden. Mitsubishi. Ama güzele benziyor ismi. Evet, motorlarımızı geliştiriyoruz. Koca bir motorumuz oldu. Bunu da üç level yapalım. Yok. Seviye birde ama üç görünüyor. üçüncü aşama aynen. İsterseniz arkadaşlar üçüncü yarışımıza geçelim. Maç demedim artık. Bu arada depo şeyimiz de var. Limitimiz de var galiba. O bitince herhalde arabayı hareket ettiremiyoruz. Üçüncü veya daha iyi konumda bitir. Aynı şekilde yine. Himalaya'da oynayacağız. Himalaya dağlarında galiba. Hadi bakalım. Bu arada balonlar da güzelmiş. dokuz yazılı. Evet.
Başlıyoruz. Mükemmel. Go. Oha, bu sefer bir değişik başladı ma- yarış. Evet. üç yüz altmış atıyorlar. Biz atamıyoruz hala. Tam iyi öğrenemedik sanırım. Abi dur, sen niye bu tarafa geldin? Az kalsın senin sayende ölüyorduk. Şuna bir deneyebilseydik güzel olurdu. Yapamadık. Bir saniye kardeşim. Sana bir yetişsem, yetişsem güzel olur. Gerçi zaten bot bunlar sanırım. Gerçek oyuncular oyun olsa böyle oynamazlar tabii ki. Alıştım mı onlarla da yarış yaparız yani. Evet, birinci bitireceğiz yine galiba. Güzel. Günlük hedefi aldık. Güzel. Neden çok fazla güzel diyorum ki? Çok saçma oldu. Evet, neyse. İsterseniz dördüncü maçı da yapalım. Kart paketi verdi. Alabildik mi? Aldık aynen. Ne veriyor bunun içinden? Z dört L C I E seksen dokuz. Arabanın ismine bak. Çok değişik bir şey. Galiba beş kart olunca araba bizim olacak. Güzel. İsterseniz arkadaşlar dördüncü maçımıza geçelim. Yine Mitsubishi ile oynayacağız ve dolmasına beş dakika var diyor. Sanırım aynen. Yarışa giremiyoruz. Şeyler, e, depodaki benzin veya, e, benzin işte bitince giremiyoruz galiba. Hadi bakalım. Şu Z dördü alsak güzel olabilir. Belki daha hızlı ola-, araba olabilir. Tehlikeli güzergahta oynayacağız. Bakalım tehlikeli mi o kadar? Yarış hedefleri yine aynı şekilde. Evet, bugün bu sefer sekiz yarış var. sekiz araba var. sekiz yarış diyorum. Evet, heyecan dorukta yarış başladı arkadaşlar. sekiz arabanın arasından şu anda sonuncu gidiyoruz. Baya kötü gidiyoruz. Ama birazdan işler değişecek büyük ihtimalle. Şöyle bastım. Şunu da bastım. Efsane güzel. Drift atmayı öğrendik az çok. Uf, ne biçim koyduk adama. <laughs> Cidden çok güzeldi. Şöyle şuna da koyduk. Şuna da koyduk. Herkese koyarak gidiyoruz. Mükemmel vuruşmalar başladı. Evet, kaçıncı gidiyoruz? Kar biraz galiba arkadaşlar hızımızı yavaşlatıyor. Onu fark ettim. Şu anlık ikinciyiz, güzel. Seni geçerim ben kardeşim, merak etme. Sen bende kal. Anladım, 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 anladım. Geçebilir misin? Öğretici hala ar- arkadaşlar açık. Tamam tamam, hadi basıyorum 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 bak. Evet, şu adama da bir vurabilsek güzel olur. Vuramadık. Neyse, önüne geçtik, sıkıntı yok. Şöyle bastım abi. Af, çok kötü drift yaptım. Şöyle bir uçtum abi, mükemmel gidiyoruz. Ve birincilik bizimdir. Of be. Çok güzeldik. Bu maç, yani bu yarış efsaneydik. Herkese koya koya gittik. <laughs> Neyse.
Evet. beşinci maça geçtik arkadaşlar. İsterseniz beşinci maçı da yapalım. Sonra videomuzun sonuna geliriz. Yani bayağı eğlenceli bir yarış oyunuymuş. Bu kadar, e, eğleneceğimi ben tahmin etmemiştim ama hoşuma gitti yani. Sizler de like atın, devamını çekeyim yani. Evet, beşinci maçımızı Doğan'ın gücünde oynayacağız. Önerilen kademe dört yüz yetmiş beş. Galiba gücümüzün ö-, güce önerisi dört yüz yetmiş beş yani. Arabamızın acaba bizim gücü kaç? Onu çok merak ettim. Evet, Doğan'ın gücünde oynayacağız. Maç başlarsa. Maç diyorum hala. Yarış başlarsa evet. Maçı unut. Yarışa odaklan. Evet, bu sefer ikinci olmamız lazım. Görevimizi tamamlamak için. Ve yarış başlıyor. Sevgili izleyiciler, yarış başladı. sekiz arabanın arasından. Bakalım kaçıncı olacağız. Evet. Nitrolar geliyor. Şöyle bastım bir tane daha. Efsane. Birinciliğe oturdum mu? Şu anda birinci değilim. Evet. Çarpa çarpa gidiyoruz. Ee, sana devasa şok dalgası almamız lazım. Aynen. İki kez basarak zaten bu... Bunu biliyordum ben zaten ya. Aynen. Şöyle bir birinciye oturdum. Şöyle güzel bir hava akışı. Söyleyemedim. Aklıma bir şey gelmedi. Neyse boşver. Evet, yeniden birinciliğe oturduk. Yarış tüm hızıyla devam ediyor. Soldan mı gidelim, sağdan mı gidelim? Soldan gidelim, hadi bakalım. Of, çok güzel drift yaptık. Efsane. Güzel, güzel. Şöyle şu nitroyu aldım. Abi liderlik tablosu bizi bekler. Çok güzel drift yaptık. Sonda biraz, e, sıçmış olabiliriz. Ama güzel aldık. Birincilik bizimdir. Alkış alalım bir bize. Evet, alkışımızı aldıktan sonra maça devam edebiliriz. Evet, ödülümüze bak. Asfaltın, e, şey benzin, benzin bidonu. <laughs> Evet. Tam benzin dolu mu? Arabamızın artık benzin olacak. Çok güzel. Of. Tebrikler. Yeni bir arabanın kilidini açabilirsiniz. B M W aldık. Çok güzel. B M W markasıymış. Z dört L C E seksen dokuz. Ben kısaca B M W diyeceğim. Arabanın kilidini aç. Of be. Yakıyor abi. Şu duruşa bak be. Evet. Evet arkadaşlar, e, açtık. Ücretsiz ekstra beş kart paketi aldık. X beş. Çok iyi. Mükemmel. Himalaya'ya geçtik. altıncı yarışta ve sonradan on jeton paketi varmış. Çizim paketi alabiliriz. Tamam, alalım. Ücretsiz hemen alalım.
Bir tane ücretsiz alalım. Evet. Nismo'ya verdi. Nissan'ın arabasıymış o da. Yine bir tane daha e, kart paketi. Bunu neye verecek? İthal parça verdi. Yükseltme hakimiyet. Tamam, güzel. Bunları galiba günlük alabiliyoruz. Şunu yine ücretsiz alabiliyormuşuz. Alalım. Açtık. Aa, çok güzel. Dodge'ye verdi. Nissan'a verdi. B M W'ye verdi. Dodge'ye verdi yine. Karışık. Neyse. Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna isterseniz gelelim. Videoyu beğendiyseniz e, kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.